Biz iki maceracı boy çizmelerimizi giydik. Şu anda çaya girdik. Evet, boy çizmesini gösteriyor Süleyman abi. Çaya girdik ama çayda ne yürünüyor, ne balık geliyor. Her yere ağaç göçmüş. Bak. Tam oltaya atacağın yerde, yani böyle gölette ağaç var. Yani pek bugün balık tutabileceğimizi zannetmiyorum. Zaten keşfe geldik aslında. Bir keşfedelim bakalım ne var ne yok. Yok abi. Su soğuk, buz gibi. Balık yok, vurmuyor. Birkaç tane gördüm böyle yemin peşinden gelen ufak şöyle.
Sezonu balıksız açacağız.
Sezonu açmayacağız henüz. Gene bir ayımız daha var galiba. Mayıs'ı bekleyeceğiz. Şu anda bir şey yok. Öyle değil mi Süleyman abi?
Yani bilmiyorum. Gene böyle açtık boş boş ama. <laughs> İnşallah yazın yiyorsun.
Kısmet. İnşallah bakacağız duruma göre. Kısmet.